Arkadaşlar merhaba, bugün günlerden Brawl Stars ve söz verdiğim gibi her gün beş kırk beşte yeni video yüklemeye devam ediyorum. Bugün gene çok güzel bir harita var. O haritayı değerlendirmek istiyorum. Bakalım neler yapacağız. Amacımız bu oyunu sekiz yüz kupaya ulaştırmak olacak arkadaşlar. Buradan market kısmından da oyun gemisini ücretsiz bir şekilde desteklemeyi unutmazsınız. Evet, ilk maçımıza başladık. Gayet güzel ve tatlış bir spot noktasından başladık. Buradaki enerjiyi tabii ki şu yukarıdan gelen delikanlılara vermeyeceğim. Buradaki özel amaç zaten biliyorsunuz arkadaşlar, ortaya alabilmektir. Eğer ortaya alabilirseniz ve ortadan güzel enerji alabilirseniz oyunu götürüyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten ortada bayağı bol bol enerji oluyor. Girmeye çalışan bir takımı da dahil bayıltırsanız tadından yenmez. Tamam, üç. Bir de orada var, dört enerji olacak. Şimdi aşağıda Dynamike var. Çok da fazla şey yapmak istemiyorum. Herif bizi yakalar maka bak. Rahat dur işte evladım benim. Şunu alacağım. Tamam, aldım. Aşağıda Dynamike ve Tick var arkadaşlar. Aşağıda bir tık uzak durum diyeceğim de aşağıdan da içeri girmelerini biraz engellememiz lazım. Neredesiniz lan? Şimdi burada mayını atacağımız yer de çok önemli. Ben genelde hep ee, şunu oğlum şunlara doğru atsam mı ya? Şu içeride arkadaşlar güzel bir spot noktası var, göstereceğim. Tiko seni bayıltır mıyım? Evet, boşuna attım arkadaşlar. Bedavaya attım. Bu, bu spot noktası değil arkadaşlar. Derenin üstüne atıyorum ben. Bayıldın. Ay, vurdu ha ultiyi de. Aha, aşağıda mayınlara takıldılar galiba. Ve burada inanılmaz Grom geliyor arkadaşlar. Aha, yakaladı onu. Süper. Çok iyi. Şimdi aşağıda çok fazlasıyla yoğunlaştıkları için birazcık aşağıya doğru mayın atacağım. Ama normalde mayını attığım spot noktası burası değil. Çık lan oradan. Bayıldın. Edgar zıpla şuna kanka. Ya Grom dur Grom. Ulan var ya ne uyuzlar ya şu Gromlar. Bayıl lan. Tamam, on bir tanemiz var. Bak bizden uzak durun. Bu kim lan? Oyunda ilk kez görüyorum. Raf'mış. Bayıldın. Artık Grom görmek istemiyorum. Arkadaşlar birkaç kere bayılmış olabiliriz. Hakkınızı helal edin. Sana o enerjiyi de vermeyeceğim. Koçum boş boşuna ateş etme. Harbiden vermedim lan. Bu tek başına içeri girmemen lazımdı. Aynen kanka. Yapıştın, ne oldu? Bak şu spot noktası arkadaşlar. Tamam, birazcık can basalım. O aşağıdaki enerjiler bizim. Kimse alamaz. Almaya gelen olursa da bayıltırız. Ver hocam bunları da. Çok güzel enerji bunlar. Bak yine Grom geliyor. Tamam, yakaladı. O onu da yakaladı. Süper.
Ya Grom var ya. Ha yukarıda birisi var. Dur. Gelmeye yatarsın. Şu Grom var ya, şu gadget'ı inanılmaz rahatsız ediyor. Aga be, o auto spam yaptım. Tamam adamsın, süper. Bak birisi yakalandı mayına. Bayıldın şey Ciro. Abi çok da yüksek. Ulan ölüyordum az kalsın be. İnanılmaz. Lan on üç enerjiyle beni öldürecekti dört mermi ya. İnanılmaz fazla şeyi var, hasarı var. Koçum. Senin derdin ne lan senin? Bak içeriden adam çekiyor ya, inanılmaz. Rastgele attı ve denk geldik. Tamam. Şuraya atacağım arkadaşlar. Orada Grom var çünkü. Çıkamasın en azından oradan. Çık lan oradan. Zıbır. Cirov gene bayıldın Cirov. Geliyorsun gidiyorsun yatıyorsun. Enerji kaynağı gibi oldu Cirov bize ya. Abi şu bayılsana sen mi ya birader? Ulan bir durmadı, bir rahat vermedi bize ya. Ulan üzerimizdeki enerjiye de saygın olsun biraz. O ne lan? Ay ölecek mi? Tamam, Ali yaşadı bu arada arkadaşlar. Bu arada Ali ile oynuyorum. Söylemeyi unuttum.
I have been blessed by the spirits.
Tamam sen de yattın. Lan şunlar ikinci oldu ya. İnanılmaz ya. Yata yata ikinci oldular kardeşlerim be.
We must fight for
İki enerji gene güzeldir arkadaşlar. Hiç yoktan iyidir. Ya bu spot noktasını da seviyorum çünkü burada da güzel enerji veriyor. Dışarıda kalmak gerekiyor bu sol üstte başladığınız zaman da. İçeriye gene sol taraftan girmek lazım. Burada enerji var mı? Yok. Yukarıya bakıyor şu anda Ali. Var mı? Yok. Ya buradan direkt girdiğin zaman sıkıntı arkadaşlar. Çünkü buraları kapmış oluyorlar. Gene kendi bölgemizden girmemiz lazım. Bak görüyor musun? Takip ediyorlar işte. Biz de içeri girdiğimizde takip ediyoruz. Ama yatarsın sen ha. Ay öleceğim zannettim. Tamam güzel. Gelmeyin bu taraftan. İşte şu sol taraftan girseydik belki böyle bir şey yaşamazdık. Neyse en azından dokuz tane enerjim var. Ali'yi kaybettik ama oyun hala büyük ölçüde bizde. Kimse var mı burada? Aa Nita var.
I have been blessed by the spirits.
Tamam, bir tane daha ulti alabilirim. Elimde bir tane daha ulti olsun. Birilerini sıkıştırmam gerekirse. Bak şurada birisi yatıyor. Bir tane daha Rosa var. Rosa'nın burada gadget'ı inanılmaz iş yapıyor arkadaşlar. İçeriği de bırakmak istemiyorum bir yandan da. Sen ne yapıyorsun lan burada? Değişik. Öldün. Tamam çok güzel.
on beş enerji yaptık. Ali'nin ölmemesi lazım. Lan ne yavaşladım be. Kim lan o? Yatarsın ha. Bak onlar orada ulti kaslar geliyorlar. Hocam onlar tehlikeliler. Tara ve Bo. Bayıl. Öldürün lan onları. Tamam yatırdı onu arkadaşlar, tamam okey birincisi. Zaten imkansız kaçarı yoktu ama. Yani Tara'nın bir şakası olabilirdi arkadaşlar en azından. Oo, içeriye dört tane atmış.
I am guided by the spirits.
Babalar gibi enerji atmış arkadaşlar. Hemen hızlıca içeriye almamız lazım. Dynamike bak bizi yokluyor aşağıdan. Şimdi şunu hemen hızlıca ikisini aşağıdakini ben alayım. Onları da o alsın. Ali alsın. Ve dört tane enerji mükemmel. Bo içeri girme. Bayılırsın. Aha yakaladı onu. Süper. Dino! <laughs> Sen de yattın kanka. G G. Oğlum bir anda yedi enerji olduk. Çok iyi olmadı mı ya bu arada? Mük. Tamam.
My aim is true.
Bu spot noktasını seviyorum işte arkadaşlar. Genelde mayınları hep buraya atıyorum. Yukarıdan içeri girdikleri zaman hep bu yolu kullanıyorlar çünkü. Gelme. Gelme yatarsın. Koçum git bak. Yani öldürelim mi seni? Aynen. Öldün dayı. Yani oradan kaçman lazımdı. Senin buddy'in burada değil mi? Gel. Kanka bayıldın. Sen Bo yüzünden öldün bu arada. <laughs> İyi yılan yapıyordun da Bo seni birazcık ifşaladı. Evet bir tane daha ulti alabiliriz. Ortaya yine ulti atabiliriz. Yani dokuz tane enerjim var. Burada rehavete kapılmıyorum. Yani dokuz tane enerjim var. Kesin birinciyim gözüyle bakmıyorum. Çünkü iki takımın arasında bir anda kalabilir ve bayılabiliriz. Daha önce çok yaşadık. Bak orada birisi var. Çıkın lan buradan. Ay ikisi birden be. İkisi de yılandaymış kardeşlerim be. Yılan dislike hak eder arkadaşlar. Çıkın.
My aim is true.
Orada mı?
The weakness of the enemy makes our strength.
Oo Dino. Lan ne güzel atıyorsun lan. Bir daha at bakayım. Adam man. Güzel.
Live strong as the mountains.
Hiç enerji vermedi lan. Yine içeriye gideceğim. Kanka o enerjiyi sana bırakmam. Sen de benden ulti kasmaya çalışıyorsun. Git buradan. Yani ulti kastın bize. Aynı zamanda bir de enerji verdin. Tamam, içeride Nita var. Bayıldım. Yakaladık mı onu? Kaçırdık. Tamam yine ortanın hakimiyetini almayı başardık arkadaşlar. Dino ne yaptın reis? La durduk yere ne alaka ya? Aha aha aha.
Gel lan buraya, gel gel. Öyle vur kaç vur kaç yapıyorsun uyuz herif. Taktılar bize bunlar kafayı ya. O ne lan? Korktum yani ha, yemin olsun korktum bu arada. Oğlum siz akıllanmıyor musunuz beyler? Bak gene kaçtı. Ucundan döndü gene. İkidir ucundan dönüyorlar bunlar. Uyuz oldum. Şunların ölmesini istiyorum bu arada ya. Gel buraya Mortis. Hiç öyle dönme kardeşim. beş tanem var. Tehlikelisin. Ve Mortisleri de sevmiyorum bu arada. Şu yukarıdaki takım ölsün istiyorum. Ali aşağıda tek başına savaşıyor. Ben şunları bir bayıltacağım ya. Hırslandım bunlara ya. Ne sinirli atıyorsun lan. Kaçaman oğlum. Bak gene doğdu badisi. Kaçtı mı gene? Evet gene kaçtı. Yakalandı mı? Evet yakalandı. Tamam bayıldınız. Hadi evine mister P. Gaza. Tamam güzel oyun.
We must fight.
İki enerji güzel. Sen onu al kanka. Sen çoklu vuruyorsun çünkü. En azından içerinin hakimiyetini alayım diyeceğim de burada bir tane enerji var. Bunu alayım ya. Buradan başlattı. Mecburen uyum sağlamamız lazım. Kimdi la o? Kanka ne yapıyorsun? Uy kaçtı. Gel buraya kaçaman. Dayımın oğlu. Aslında o ultiyi dışarı atmak için kullansa var ya kaçıyordu biliyor musun?
Fly like an eagle.
Çiko. Tam benim mayına bayağı takıldılar bunlar bu arada. Geri kaçtılar çünkü tik yoksa rahatsız ederdi bizi. Evet başladı şu anda rahatsız etmeye. Şimdi içeride tik var. Tikle baz var arkadaşlar. Şimdi bunların önüne geçmemiz lazım. Ya buraya tutacağız. Ee, onların gelmesini engelleyeceğiz. Ya da onları öldüreceğiz. Yine içerinin hakimiyetini almaya çalışacağız. Bayılıyorsunuz mu lan siz? Yo. Onlar birileriyle fightlaşıyorlar da bize
One breath.
şu duvar bir kırılsın ya. Salça olmaya çalışıyorlar. Bak geliyor bak. Oğlum geri git lan. Oğlum sen yılan yapıyor burada. İnanılmaz ya.
Fly like an eagle.
Şurayı kapatacağım. Arkadaşlar tikleri bırakıyorum çünkü tikler bize çok salça olmuyorlar. Evet yukarıda Janet var. Taretini koyduk. Kardeşim benim. Çık lan oradan. Oyna biraz aşağı tarafa. Daha dört takım var. Evet bizim de üstümüzde bir takım var. Şunları kesinlikle almamız lazım. Şu tareti almam lazım öncelikle. Bak Sandy gene yılanda. İnanılmaz. Tamam onu bayılttık. Sandy bayıl. Evet Sandy de bayıldı.
Only a change of clothes.
Sen de bayıldın koçum.
Neredesin lan? Bak. Çocuklar aşağıda yılan yap. Ulan şu yukarıdaki tikler oynadı, bunlar kazandı ya. Ne yaptın kanka oradan dolan, dolandın öyle? Evet, ben üç tane enerji gördüm ama o enerjileri inşallah biz alabiliriz. Sağda da iki tane enerji var. Ben şimdi direkt buna bir tane atacağım. Direkt ben oraya doğru gidiyorum. En azından oranın hakimiyetini alayım. Oo, aşağıda da bir tane var. üç. Süper. on numara beş yıldız. Hocam bunu da alırız. Şunu alabilir miyiz? Bence gayet alabiliriz. Dino dur Dino. Kanka tamam. Biz de şunları alalım o zaman. Tut onu kanka, onu öldürürsün. Aga be, kaçırdı elinden. Tamam, can basmam lazım. Öldü mü? Yok, öldürdü. Orada Brock duruyor gördüm. Sol tarafta da gene bir takım şu anda ulti basıyor. Bize basalım ulti hocam. Evet. Gadget'a şey ultisini de attım mayınlarını. Şimdi oradan içeri girmeye çalışmayın. Bak. Kardeşim yapmayın işte bunu. Siz çıkın şuradan. Stu. Yattın kanka. Gel buraya sen de. Ya da git kaç. Gelme bir daha buradan. Tamam gitti. Şimdi içinin bayıldın mı? Bayılmadın. Body'si Dino. Hocam bu yakaladım bayıltır bizi ha. Hakimiyet bizde arkadaşlar ve içeriye giremiyorlar. Gene girdi lan. Ya Brock. O çocuk var ya sabahtan beri bizi dar-, darlıyor. Uyuz oldum bak o çocuğa. Otospamın zararları arkadaşlar, yapmayın. Sana uyuz oldum oğlum. Sizi bitireceğim. Sırf Brock yüzünden. Oynasa bir dert, oynamasa bir dert ya. Çık oradan. Tamam, bayıldınız. Dino teşekkürler kardeşim ama dönme. Çık buradan. Ay bayılacak zannettim lan bir an. Tamam. Tamam, Dino'ları ikinci yaptım. Okey. Tamam ama bayıl, bayıltma bizi bak ha. Reis oynama artık, yeter bırak. <laughs> Kıvranma. Evet, bu sefer de alt spottan başlattı. Şuraya bir bakacağım ya. Tamam, iki tane vermiş, süper. Ali'de de bir tane var. üç. üç enerjiyle başlamak iyidir arkadaşlar. Aldı değil mi lan o? E, alamadı oradaki enerjiyi. Aa, burada enerji vermemiş. Oğlum ben burada enerji var zannettim lan. Allah'tan birini bayılttı. E bunların sahibi yok mu?
Ya şanslı çocuk ama yakalandın kanka. Yattın. Hocam şunları almam lazım ama öncesinde şurayı bir kontrol etmem gerekiyor. Burada birisi varsa beni kıstırabilir. Evet, içerisi serbest. Gene buradaki enerjileri de aldım arkadaşlar, mister gibi. Gene on enerji yapmaya başardık. Tabii ki aralarda bayıldık arkadaşlar. Şuraya atacağım. Gelen olmasın. Bu bu arada galiba bizim sekiz yüz kupa maçımız. Bu maçı da kazanırsak sekiz yüz kupaya ulaşıyoruz. Hatta bir tık da geçiyoruz. Evet, kimse yok piyasada. Herkes yılanda. Bir tane daha ulti doldurabilirim öyle aralarda gezinirken. Lan. Bak. Oğlum. Oğlum ne oluyor lan orada? <laughs> Bir anda hesaplaşma oldu. Çocuklar birbirini yedi ki. Çık oradan. Gördüm seni işte de. Şurada. Ay tertemiz be. İki ulti üst üste yatarak ikinci oldun ama. Dayımın oğlu. Evet. Totalde sekiz yüz dört kupaya da ulaşmayı başardık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğeni atmayı, kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmazsınız. Görüşürüz. Bay bay.